Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, üstüne yazalım sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, üstüne yazalım sevgili dünya. El ele el ele verin çocuklar, el ele verin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Tüm çocuklara, çocukluğun yaşı yoktur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu mutlu olsun.